Aa, ana. Annen değil oğlum, Derya, Derya. Hani göbeğini adını kasıtacaktın ya.
De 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 de.
Eyvah, Cem yine takıldı.
De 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 de.
Dede değil oğlum, Derya, Derya.
Hadi hadi hadi.
Hala dede diyor ya.
Derya.
Oh nihayet.
Selam.
Ne haber kız Derya? Ne arıyorsun burada ha?
Oha.
Ne?
Şey ben bu ne güzel sürpriz diyecektim değil mi? Ne güzel sürpriz Derya burada.
Ya ya ne güzel sürpriz, evet.
Gerçi siz dün akşam tanışmıştınız ama ben yine de tanıştırayım. Yeni komiser yardımcımız Derya Hanım artık bizimle birlikte.
Ne?
Ne? Bir dakika baba, mümkünse buraya ben tek başıma şaşırmak istiyorum.
E tabii bu sizin hakkınız. Buyurun Cem Bey.
He?
Duydunuz. Derya Hanım artık bizimle birlikte çalışacak.
Komiserim, çaylaklara yaptığınız numaraları bana yapmazsınız değil mi?
Koko, komiserim mi?
Oo, bizde ne numaralar var bir bilsen.
Memoli, bu bir şaka falan değil değil mi? Yani bu bir şakaysa bak senin ağzını...
Hayır oğlum, sen demiyor muydun kader ağlarını örüyor diye? İşte bak dantel gibi, nakış gibi ördü bak. <laughs>
Masana yerleştin mi Derya?
Yerleştim komiserim, çok teşekkür ederim.
Masa mı? Bu masa nereden görülür ki?
Herkese saygılar.
Avni, çabuk benden herkese şampanya getir.
Ne getireyim abi?
Ben ne dedim baba?
Şampanya dedin.
Yok çay diyecektim. Çabuk herkese benden çay getir. İçeriz değil mi Derya Hanım? Çay, içeriz içeriz. Hadi hadi çay getir çay.
Getireyim abi.
Avni, bununki demli olsun ha. <laughs>
Aman sonunda kurudu. Aman be. Kafam şişti vallahi. Ne biçim alet bu anlamadım ki. Çekilir mi bu kadar gürültü bir saç kurutmak için?
Memoli mi aradı?
Yo.
Ah, biriyle konuşuyorsun sandım.
Yok abla, öyle aynaya bakıp kendi kendime konuşuyordum işte.
Kendi kendine mi?
Ha?
Bak sonunda seni de kendime benzettim, görüyor musun?
Ha?
Sen de benim gibi. <laughs>
<laughs>
Hadi sen de kahveni yap, sabah keyfimizi yapalım. Hı?
Sence ben deli miyim? Değilim değil mi? <laughs>
Çaylar geldi.
Heh.
Derya komiserim, siz henüz burada yenisiniz. O yüzden yavaş yavaş için. Çünkü bünyeniz bu kadar mükemmel bir çay kaldıramayabilir.
Efendim?
Yok bir şey. Başak komiserim, size de son imzalı çaylarımdan birini takdim edeyim, buyurun.
Sağ ol Avni.
Memoli abicim, sen de buyur. Cem abi tabii ki sen de. Buyur abicim. Tekrar hoş geldiniz. Afiyet olsun. Boşlar!
Ah ulan Memoli, bir izin vermedin ki evde saçlarımı tarayayım diye. Şu halime bak, maymun gibiyim oğlum.
Ben ne yapayım oğlum? Şef hemen sabah ısrar etti kalkalım gidelim diye. Hem biliyorsun ayrıca bu sene pis sakal moda.
Pis sakal moda ama pis saç moda değil. Baksana oğlum, teki gibi kokuyorum ya.
Ben de bu koku nereden geliyor diyordum ya.
Bana bak, getir burnunu kafama doğru kırayım.
E, Be.
Hey, ne oluyor burada?
Yok bir şey şef. E, Cem'le sabah sporu yapıyorduk.
Sabah sporu mu?
Doğru söylüyor şef. Rakibin boynu nasıl kırılır onu gösteriyordum ki.
E, tamam, kesin şaklabanı.
Ben seni bir yerden tanıyorum ama.
Ben yeni komiser yardımcısı Derya Durak başkomiserim.
Ha, sen şu balodaki kızsın. Okul birincisi.
Ne kadar şanslıyız değil mi şef? Ekibimizde böyle yetenekli ve genç biri çalışacak, ne güzel.
Biz şanslıyız da kızcağız çok şanssız ne yazık ki.
Şanssız mı?
Niye öyle diyorsunuz şef?
Şuraya baksana, tam zır delilerin ortasına düştü zavallı. <laughs> Yakında dayanamaz, tayinini ister kesin. Bana bakın, siz hani benim odama gelecektiniz ha?
O, odanıza mı?
Hı.
Aa, o, odanıza tabii ya şef, haklısınız. Yaşasın hatta. Şef, şef, senin odanda ayna var mı?
Ne, ayna mı?
Arkadaşlar, şef çağırdığı halde neden hala odasına gidilmiyor? Ne büyük bir itaatsizliktir bu ya. Bu, yani bu yüzden ceza alabiliriz biliyor musunuz? Evet, size hiç yakıştıramadım. Hemen bir an önce şefin odasına gidip çok ciddi meseleler hakkında toplantı yapmamız lazım. Acele etmeliyiz, acele etmeliyiz. Buyurun sayın başkomiserim, siz önden.
Ne yapacaksın aynayı?
Aynayı mı?
Hı hı.
Heh, gözüme bir şey kaçtı da onu çıkaracaktım şef.
Ne?
Ben en iyisi bir depar aynaya gidip geleyim.
Nesi var bunun ya?
İmaj krizi yaşıyor şef.
Ne krizi?
İmaj krizi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.